Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. Mayıs iki bin yirmi ikide Terra'nın algoritmik stablecoin'i U S T'nin A B D dolarına sabitlenmesi ve L U N C hiperenflasyonunu tetiklemesiyle felaket yaşayan orijinal Terra blok zincirine güç veren kripto para birimi L U N C, son yirmi dört saat içinde işlem hacimlerinde bir artış gördü. CoinMarketCap'e göre işlem hacimleri, L U N C'nin tüm piyasa değerinin yüzde on iki virgül altısı gibi etkileyici bir rakam olan yüz otuz milyon dolara ulaştı. L U N C, U S D en son yirmi bir günlük hareketli ortalamasına yakın olan sıfır virgül sıfır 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 bir yedi beş sıfır dolar bölgesinde el değiştiriyordu ve son yirmi dört saatte yüzde iki virgül yedi civarında yükseldi ve kripto alanında bazı tüccarların aşağıladığı daha geniş bir ralli sırasında yükseldi. Kısa bir sıkma. Bazıları, L U N C'nin artan ticaret hacimlerinin, kripto balinalarının tokeni yeniden büyük miktarlarda satın aldığının bir işareti olabileceğini düşünüyor. L U N C teknik açıdan iyi göründüğünden ve önceki aylık yüksek seviyelerinden hala yüzde on beşin üzerinde olduğu göz önüne alındığında, risk ödül iyi göründüğünden, bu kesinlikle şaşırtıcı olmaz. L U N C orta vadeli bir yükseliş eğiliminde gibi görünüyor ve yirmi bir D M A'nın üzerine çıkabilirse, sıfır virgül sıfır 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 yirmi dolar, I N hemen altındaki iki yüz D M A'ya doğru yükselmeye devam etmesi muhtemel görünüyor. Bu, kırılması zor bir seviye olacak ve L U N C, şu anda içinde daha da yükseldiği kademeli yükseliş trendinin üzerine çıkma testiyle karşı karşıya kalacak. Ancak L U N C bu bölgelerin kuzeyine doğru kırılabilirse, bu, sıfır virgül sıfır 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 yirmi sekiz dolar bölgesindeki Kasım başındaki yüksek seviyelere doğru hızlı bir hareketin kapısını açar. L U N C'nin kısa vadeli görünümü orta derecede olumlu. Yatırımcılar, iki bin yirmi üçteki güçlü performans için çok daha iyi bir risk ödül sağlayabilecek kripto para birimleri arıyorlarsa, şu anda gerçekleşen en iyi ön satışlardan bazılarına göz atmalıdırlar. İşte Business iki Community'deki analistler tarafından incelenen birkaç popüler ön satışın listesi. Meta Masters Guild, bir dizi eğlenceli ve bağımlılık yapan oyun geliştiren, gelecek vadeden bir mobil tabanlı Web üç oyun ekosistemidir. Oyunlar, takas edilemez jetonlar, N F T'ler kullanacak ve topluluk üyelerinin ödüller kazanmasının yanı sıra hisse ve ticaret yapmasına olanak tanıyacak. Platform, gelecekte düzinelerce viral oyuna ev sahipliği yapmayı umuyor. İlk oyunu Meta Karts Racers bu yılın sonlarında piyasaya sürülecek. Meta Masters Guild, M E M A G token ön satışının son aşamasında ve ön satış şimdiden iki bin yirmi üçün en sıcaklarından biri. Sadece birkaç hafta içinde, kripto girişimi M E M A G satışları yoluyla yaklaşık dört virgül yedi milyon dolar toplamayı başardı.
Ve ön satış bir günden biraz daha uzun bir süre içinde sona erecek. Yatırımcılar, M E M A G jetonlarında yüz bin dolarlık devasa bir kazanma şansına sahip olduklarını da unutmamalıdır. Kazanmak için hareket eden genç kripto nişi pek çok umut vaat etti, ancak S T E P N gibi erken dönem başarı öykülerinin şimdiye kadar ana akımı fethetmelerini engelleyen önemli sınırlamaları var. Kazanmak için hamlenin geleceği olarak lanse edilen Fight Out, iki bin yirmi üçte bunu değiştirmek istiyor. Fight Out, kullanıcılarını çalıştıkları, zorlukları tamamladıkları ve türünün ilk örneği bir fitness metaverse içinde rekabet ettikleri için ödüllendiren yepyeni bir Web üç fitness uygulaması ve spor salonu zinciridir. S T E P N gibi mevcut M iki E uygulamaları yalnızca adımları takip ederken ve yer almak için pahalı, misli olmayan token N F T satın alımları gerektirirken, Fight Out kullanıcılarını egzersizleri ve etkinlikleri için takip etmek ve ödüllendirmek için daha bütünsel bir yaklaşım benimser ve bunu yapmaz. Katılmak için herhangi bir pahalı satın alma gerektirir. Fight Out şu anda Web üç ekosistemini güçlendirecek olan F G H T tokeninin ön satışını yürütüyor ve şimdiden yaklaşık dört virgül yirmi beş milyon dolar topladı. Jetonun Nisan ayında merkezi borsalarda token başına sıfır virgül sıfır otuz üç dolardan listelenmesi planlanıyor. Yatırımcılar hızlı hareket etmelidir, sanki şimdi jetonları güvence altına alıyorlarmış gibi. Kripto jetonunun ikinci çeyreğin başında borsalarda listelendiği zamana kadar yaklaşık yüzde ellilik kağıt kazançlara oturabilirler. Yatırımcılar Fight Out'un cömert bonus programından yararlanırsa kazançlar daha da yüksek olabilir. Metropoli'nin iddialı bir hedefi var: gayrimenkul yatırımına erişimi demokratikleştirerek emlak piyasasını dönüştürmek. Nasıl? Gayrimenkul misli olmayan jetonlar, N F T'ler için dünyanın ilk pazar yerini kurarak. Ve bu N F T'ler, bazı metaverse'lerde dijital emlak için değildir. Bu belirteçler, Metropoli'nin de kiralayacağı bir gayrimenkulde gerçek bir mülkiyet payını temsil eder, böylece sahipleri Metropoli şu anda devam eden gelişimini finanse etmek için bir ön satış yürütüyor ve minimum beş yüz bin dolar toplama hedefine neredeyse ulaştı. Başlangıç, platformunun zaten harika görünen ve çok popüler olduğunu kanıtlayan bir beta sürümünü yayınladı. Dünya çapında geleneksel gayrimenkul yatırımının önündeki engeller çok büyük. Metropoli, platformunun, yatırımcıların yüz dolar gibi düşük bir tutarla mülk sahibi olmaya başlayabilecekleri oyun alanını eşitleyebileceğini umuyor. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.